Bolu'da küçük yaştaki çocuklar sokak hayvanlarına beslenmeleri için yem ve su kabı yaptı. Bolu Gölyüzü Mahallesi'nde yaşayan çocuklar mahalle muhtarı ve aileleri yardımıyla sokak hayvanlarına sahip çıktı. Plastik boruları yem ve su kabı şekline getiren çocuklar on altı noktaya kapları yerleştirdi. Kapların üzerine her bir çocuğun ismi yazılarak bundan sonraki süreçte yemleme ve sulama takiplerinin de çocuklar tarafından yapılması sağlandı. Çocuklara yapılan bu projeyle hem hayvan sevgisi aşılandı hem de sorumluluk bilinci oluşturuldu. Çalışma vatandaşlar tarafından büyük takdir kazandı.
O şekilde düşündük. Sizden de. Sağ olun. Teşekkürler.
Sokak hayvanlarına yapılan bu projede öncülük eden Gölyüzü Muhtarı Oğuz Can, çocukların genç yaşta yetişmesi gerektiğini vurguladı.
Öncelikle e, bu aktiviteyi daha öncesinde planlamıştım ben. Muhtar olmadan önce kendime göre projelerim vardı. Bu da yeni nesilden başlayarak, çünkü ağaç yaşken eğilir, bir şeyleri düzene sokabilmek adına e, çocuklardan başlamayı seçtim. Muhtar olduğum günden bugüne e, çocuklarla alakalı hep programlarım bu yönde, çalışmalarım bu yönde. E, bununla alakalı çocuklara hem hayvan sevgisini aşılamak, e, hem de çocuklara sorumluluk vererek e, daha bilinçli bireyler yetişmesini sağlamak amacım buydu. Bu konuyla alakalı e, ekonomik olarak birkaç esnaf arkadaşımdan e, destek aldım, sağ olsunlar. E, akabinde de çocuklarla birlikte bu parkta e, toplandık. E, resim önce e, özür dilerim tuvalet borularıyla birlikte bunları birleştirdik. Sonra boyamasını yaptık birlikte yine bu parkta. Ee, çocuklar şurada kağıtlarla, A dört kağıtlarına e, üzerlerine isimlerini yazdılar. Sorumluluk almak isteyen çocuklar. Ee, bununla alakalı da kestik, üzerlerine yapıştırdık ee, ve kim hangi e, noktadaki yemlemeden ve sudan sorumluysa onun ismini de onun üzerine yazdık ki e, sorumluluk bilinci oluşsun. Ve aynı zamanda e, zarar vermesinler, çünkü bu Ahmet'in, bu Mehmet'in, bu Ayşe'nin, bu Fatma'nın diye sahip çıksınlar diye e, böyle bir e, şey oluştu. Hayvanlar için e, bu yaptığımız üniteler bizim öncelikle kendi mahallemizde on altı nokta e, belirledik. Mahallemizin tüm sokaklarında birer tane yemleme ünitesi var.
Vatandaşlara seslenen Muhtar Oğuz Can, başka mahalle ve illerde de bu projenin ses getirmesini istedi.
Yani hepimiz hayvanlar, herkes hayvan sevecek diye bir şey de yok ama Allah'ın yarattığı bir kul neticede. E, gördüğünde bir kap su verirse e, ya da e, ne bileyim e, Ağzı yok, ağzı var dili yok deriz ya. E, bu hayvanlara mümkün olduğunca sahip çıkmamız gerekiyor. E, neticede Allah'ın yarattığı bir kul ve biz bunlara sahip çıkarken de yeni nesil e, insan sevgisini, hayvan sevgisini paylaşmanın ne demek olduğunu öğrensin. E, amacım buydu zaten. E, umarım da diğer mahalle ve e, illerde e, ses getirir. E, herkes de bu yolu takip eder, izler. Ağaç yaşken eğilir diyorum.